Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 17 Ağustos Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım 17 Ağustos Perşembe günü neler var A101'lerde hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Borisikat kupa bardakları var şu şekilde. Bunların fiyatları 40 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle farklı farklı desenler de var bu şekilde. Ve burada da Borisikat cam kavanozlar var bu şekilde arkadaşlar, silikonlu. Fiyatları ise 40 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle göstereyim. Saklama kapları var arkadaşlar. Paşabahçe'nin fiyatları ise 25 lira bir fiyatı var ve burada da en büyük boyu var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bunların da fiyatları 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde. Ve burada da şöyle Paşabahçe'nin kavanozları var. Bunların da fiyatları şöyle en büyük boyu 30 lira ve orta boyu var arkadaşlar şu şekilde. Fiyatı 25 lira ve en küçük boyu var. Bunların da fiyatları 20 lira bir fiyatı var. Ve burada da kahve yanı şekilde bardaklar var. Bunların da fiyatları 45 lira. Onu da şöyle sizlere göstereyim bir tanesini bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 45 lira. Orkide kahve yanı su bardakları var. Evet arkadaşlar, Haçefer markasının Lotus tavaları var. Şu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları 249 lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim sizlere bu şekilde. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Ve derin tenceresiyle tavası da var arkadaşlar. Şöyle derin tencere ve basık tenceresi de var. Evet bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da basık tenceresi, bir de bunun derin tenceresi de var. Derin tencerenin 24 santim çapında ve derin tenceresi de 26 santim çapında, fiyatı 379 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da Paşabahçe'nin şöyle kapaklı saklama kapları var. Fiyatı bunun 109 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere.
Evet, şöyle kırmızı kapaklı. Bunların daha küçük boyu var 80 lira ve en küçük boyu var 70 liradan başlıyor fiyatları. Paşabahçe'nin böyle kırmızı kapaklı borcamları arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu şekilde boy boy değişiyor. Evet arkadaşlar, burada da böyle tepsiler var. Şu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı desenlerde de var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da böyle 5 litrelik kavanozlar var. Paşabahçe'nin fiyatları 60 lira bir fiyatı var ve burada da 3 litrelik olanları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar erken çekim arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunların da fiyatları 40 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da böyle mama kavanoz çeşitleri var arkadaşlar. Fiyatları 10 lira bir fiyatı var. Ve bu şekilde de baharat çeşitleri var. Bunlar da aynı şekilde fiyatları 10 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da böyle suluk var bu şekilde. Bunun da fiyatı 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde farklı renk seçenekleri de var tabii ki. Evet, burada da şöyle beşli bambu kaşıklar var. Şöyle dörtlü pardon. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 40 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle de bu da aynı şekilde. Bakalım başka. Evet, dörtlü böyle kaşık çeşitleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, böyle. Fiyatları ise 40 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada da böyle 30'lu yumurta kapları var. Bu şekilde fiyatları ise 40 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar 30'lu yumurta kapları şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, burada da böyle baharat erzak kabı var arkadaşlar. Sızdırmaz şu şekilde fiyatı 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde cam kupa bardakları da var. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatları ise 8 lira 50 kuruş ve burada da kaseler var. Fiyatı 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı desen çeşitleri de var arkadaşlar. Şöyle evet, bu şekilde arkadaşlar.
Evet, burada da Boriskat latte bardağı var. Şu şekilde. Bunun da fiyatı 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da masal saklama kapları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde bunların da fiyatları 9 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve tuzluk seti var standlı bu şekilde. Bunların da fiyatları 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da saklama kapları var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatı 20 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı renk seçeneği de var ve üçlü yuvarlak kaseler var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 40 lira ve burada da dörtlü şöyle saklama kapları var. Bunların da fiyatı 22 lira 50 kuruş. Bunlar üçlü olarakmış arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu şekilde. Evet, burada da böyle kulplu desenli yağlık var. Şu şekilde. Bu da 1 litrelik oluyor. Fiyatı 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da yağlık set var. Şu şekilde yağlık ve tuzluk. Fiyatı 50 lira 73 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da natürel rondo seti var arkadaşlar. Şöyle bu da üçlü bıçağı. Şu şekilde bıçağı var. Fiyatları ise 50 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde farklı renk seçenekleri de var. Bu şekilde bir de böyle. Evet arkadaşlar, burada da böyle soyacak çeşitleri var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatları ise 10 lira bir fiyatı var. Şu şekilde farklı iki farklı çeşit böyle soyacak var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, farklı renkleri var mı diye bakıyorum. Evet, bu şekilde. Bunların tane fiyatı 10 lira arkadaşlar. Evet, burada da böyle çiçekli badye çeşitleri var. Şu şekilde. Fiyatları ise 35 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bir de böyle olanı var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar böyle 2 litrelik oluyor. Tabi değişiyor böyle boy boy bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da ölçü kapları var. Şu şekilde kaşıkları. Bunların da fiyatları 9 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı renk seçeneği de var tabii ki bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ise Luminak markasının şöyle makarna tabakları var. Bunların da fiyatları 50 lira bir fiyatı var. Ve burada da Luminak markasının tabakları var arkadaşlar. Pasta tabağı fiyatları 25 lira 35 kuruş bir fiyatı var. Bir de böyle Tamperli tabaklar var bu şekilde. Bunlar da 25 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim. Nehir markasının şöyle kahvaltı tabakları var. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bir de böyle farklı farklı desenlerde olanı var. Evet, burada da bu şekilde olanı var arkadaşlar. Sevgililer günü özel şöyle kupa bardakları da var. Bunların da fiyatları 25 lira 35 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da böyle saklama kapları var arkadaşlar. Bu şekilde fiyatları 16 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da böyle farklı saklama kapları var bu şekilde. Bunların da fiyatları 12 lira 70 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da seramik bu şekilde kaseler var. Bunlar 13 santim çapında. Fiyatları ise 13 lira 15 kuruş bir fiyatı var ve Tokyo saklama kapları var arkadaşlar bu şekilde. Bunların da fiyatları 25 lira. Burada da böyle çerezlikler var. Fiyatları 35 lira bir fiyatı var ve burada da böyle cam tabaklar var. Şu şekilde arkadaşlar. Arda Cam markasının fiyatları ise 10 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve porselen kupa bardakları var. Şöyle göstereyim. Fiyatları 25 lira bir fiyatı var. Bir de böyle olanı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, çift renkli kupa bardakları var. Bunları da şöyle sizlere göstereyim. Fiyatları ise 25 lira 35 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle mum çeşitleri var. Şu anda onların fiyatını göremedim ama pardon, fiyat 30 lira 50 45 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da Homeland'in çay makinesi var. Fiyatı ise bunun 500 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve Kiwi markasının seramik tabanlı ütüsü var. Bunun da fiyatı 400 lira arkadaşlar. Bu da bu şekilde görselde olduğu gibi. Evet, burada da böyle büyük boy fresh press var arkadaşlar bu şekilde. Bunun fiyatı 50 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Ve en küçük boyu var şu şekilde. Fiyatı 20 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle fresh pressler var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatı 30 lira 45 kuruş bir fiyatı var bu şekilde.
Evet, burada da böyle kalpli çerezlikler var. Şu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları 25 lira 35 kuruş ve burada da böyle tulu porselenin kaseleri var. Elma desenli. Şöyle farklı farklı renkleri var. Fiyatları 21 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar, bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.